Burada altta kalanlar, bak bu kasla dolu olanlar kalbin ventrikülleri, karıncıkları ve kanı dışarıya doğru pompalayacaklar. O yüzden çok güçlü bir neyi var bunun? Kas katmanı var. Özellikle de sol tarafta çok daha kalın olduğunu, kalbin en kalın kas bölgesi olduğunu sol ventrikülün duvarını söylememiz lazım. Bir de bu ventriküller çıkış, yani kalbin hep bildiğimiz o pompalama fonksiyonu dışında içeriye çekme, emme, vakumlama fonksiyonu var. Onu da gerçekleştiren şu atriumlar, elimde kaldı biraz ama şu atriumlar. Bu atriumların gördüğünüz gibi kas kalınlığı daha ince. Çünkü kalbin içerisinde daha çok bunlar kasıldığı zaman kan zaten şuradan aşağıya doğru ne yapıyor? Gidebiliyor. Şimdi kalbin bir öyle bir döngüsü var ki kalbin bir giriş bir de çıkış üniteleri var. Kalbin giriş üniteleri dediğimde bu atriumlardan bahsedeceğim. Çıkış üniteleri dediğimde ventriküllerden bahsedeceğim. Kalbe eğer kan yaklaşıyorsa biz bu damara ven diyoruz. Ama eğer kalpten kanı uzaklaştırıyorsa buna da arter diyoruz. Bakın truncus pulmonalis bir arterdir. Aorta bir arterdir. Bu bağlamda kalbin giriş üniteleriyle bağlantılı bir damarsa buna ven diyebiliriz. O zaman atriuma dökülen ne varsa şuradaki damarların hepsine, rengine bakmaksızın hepsine ven diyebilirsiniz. Bunlar akciğerden gelen venler olduğu için vena pulmonalis. Bunlar tüm vücuttan gelen venler olduğu için vena cava superior ve inferior. Aynı şekilde ventriküllerden çıkanlara baktığım zaman da ventriküllerden çıkan truncus pulmonalis ve ventrikülden, sol ventrikülden çıkan aorta, bunlara da arter diyebiliriz.